Abla! Yemek geldi.
Yüreğime bir şey indi, şuradan bir şey indi. Miraç, Miraç bunu, bunu...
Burada! Kuş kafeste uçuyor vezir. Engel olamayacaksın.
Gel lan.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Puh!
Amına koy.
Ananı ananı sikeyim.
Ben gerçekten Mert oldum. Dur gitarımı alayım da bir şeyler çalayım size. Ay düştüm.
Çıkıyoruz.
Bırak beni.
Kim lan o benim abime şekil yapan?
İkinci I H G Flavor sekiz H Flavor sekiz Kalp Bleed Purple.
Beni kitleme kanka.
İletişimimin olduğunu düşünüyorum. Ya İhsan, bir daha girersen çıkarsan şu yayından yakalayıp sikeceğim göt deliğini, ayırıp götüne amına daldıracağım yani. Leblebisine bile olsa kazanmak için oynarım. Long, long, üç tane var. Yayın yapma sebebim para ve ünden ziyade
Hiç mi ayarınız yok be kardeşim?
Şu halihazırda ne para ne kazanmış durumdayım.
Kara deliklere kadar.
E, rol kesebilen, rol yapabilen bir adam değilim.
Hayır, seyirciyle iletişimi çok yanlış anlamış ya.
Ben seyirciyle inanılmaz iletişim kurarım gerçekten.
İler...
Geçen bir iletişim kurdum, öyle memnun kaldılar.
E T T'de yani.
<laughs> Saldıray Durgun yayın yapıyor.
Hadi kendi yayınında yap da başvuru videosunda kara deliklere kadar girmeyelim yani.
Abi.
Evet ya.
Özel hayatın bizi ilgilendirmez kardeşim. Ne seviyorsan yap. Ama burada yani bağırma bunu.
Hayır. Yani evet. <laughs> Söyleyecek fazla bir şey yok abi yani.
ya.
Nasılsınız? Neredesin kız? Vallahi Param bitti geldim. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey olmadı. Şimdi böyle şeyler söylüyorum. Sonra böyle birkaç tane şey çok takipçili sayfa var. Özellikle buraları kesip paylaşıyorlar falan. Aşağıda da "Ee, parası bitmiş, yayın açıyor ee," falan filan yazıyor. <laughs> Öyle bir şey yok. Öyle
Şimdi bir tekrardan şeye bakalım. Tarife bakalım. Hmm. Tamam. Krem şanti için de krem şanti için de soğuk sütle krem şanti yapacağız. Bunu bitirdikten sonra yayalım ilk önce tepsiye. Ondan sonra krem şanti ile işimizi halledelim.
Chat'indeki random gülüşleri takip ettim. otuz kırk mesajdan biri aynı random gülüşü atıyor. Farklı kişilerin uzun aynı gülüşleri otuz kırk mesajda bir tekrarlaması çok zor. Such as H N J K J L, böyle farklı random gülüşlerin tekrarlanması zor. Onunu sikeyim, müziği tekrar ver o zaman. Bu Sherlock'lamış bu. Ne diyorsun? Yani sen diyorsun ki astas tas değil ama H, H N J K L J H N J şeklindeki gülüşün aynısını farklı kişiler mi atıyor?
Canımsınız. Ama bence bence şu kızın ya yok sağdaki ya. Ama şunun gülüşü daha güzel.
I'm a hijabi girl in a harami world. Life Islamic, it's fantastic.
Allah.
You can see my hair or touch me anywhere. Imagination, Jannah destination. Come on, Barbie, let's go party. No party now, it's haram, haram, haram. Astaghfirullah.
Ayarlayabiliyor.
Ee,
Reis, ben senin dediğin şekilde beslensem bende şeker başladı, tansiyon başladı.
doğru.
Şu an sikim kalkıyor. O konuda yanlış anlaşılma olmasın. Allah'ıma çok şükür o konuda hiçbir problemim yok ama e, o da olursa sikerim Twitch'i bırakırım bak ha.
İki gün sonra
Bak bir gün Twitch'i bırakırsam bilin ki sikim kalkmıyor. Chat. Buraya yazın, not alın.
Abi oldu da.
Nereden anlayacağım ne tarafını, ne tarafı baskı yaptığını? Burası mı baskı yapıyor acaba? Buraya mı gevşetmem gerekiyor?
Kendime amino asit basacağım, steroid basacağım, kas yapacağım kendime, gideceğim adamın mına koyacağım diye şeysin, bir karaktersin ya. Bu
Seviyorum ya. Vallahi seviyorum ya. Çok manyağız biz ya. Yok öyle şey. Ay, sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu.
Tutacak el bulamadım. Sevdim seveli yar bulamadım.
Sebebi ne biliyor musun?
Neden kardeşim?
Zaten ayda yılda bir yayın açıyorum. İki gündür yayın açayım dedim. Benim saatlerimde açıyorsun. Allah seni kahretsin.
Olmadı. Şimdi az çok biliyorum, çok da şey yapmayayım.
Aha.
Şimdi burada durduk yere dis yemeyeyim. <laughs> Böyle değil mi?
Yok canım, yok.
Adam diye seni çağırdık bizim.
Ne?
Giz, güzel gidiyordum. Ça
Gidiyordun ama devamını getiremedin Turan. Siktir ol git buradan. Kaç para alıyorsun Oğuzhan Uğur'dan.
Ama <laughs> evet evet ben yok ben şeyden yapamadım.
Oo! <laughs> Görüşürüz.
Arkada arkada e, Maxo Kream çalıyordu kanka Travis Scott'la.
Kanka freestyle aslında zor bir şey değil. Bak şöyle söyleyeyim ben sana.
Nasıl? Hadi freestyle, biraz freestyle ipuçları versene ya şu kardeşlerim yapmak isteyenler.
Ya ben aslında her her insana bu şekilde anlatıyorum ama onlara garip geliyor. Öncelikle tabii ki bu pratik işi. Sürekli yaparsan e, yapmaya başlarsın ama ya mesela sen konuşurken bir sonraki cümleni kafanda tasarlamıyorsun değil mi?
Değil mi?
Hangi cümleyi kuracağım, ne diyeceğim falan.
Evet.
Freestyle'de bu şekilde sadece bunu ritimle ve kafiyeli bir şekilde yapıyorsun. Bir de şöyle bir yeteneğinin ya da işte e, öngörünün olması gerekiyor. Sen o cümleyi kurarken sonraki cümleni düşünmen gerekiyor.
Hı.
Anladın mı?
Anlasınlar ki böyle yanlış anlamazlar. Aa, sinek. Oh my god! Oh my god! Yakalayamadık. Yakalayamadık vallahi.
Lisemin ilk yılları çok kötü geçti, okulumun başlaması.
Böyle hep diyorum ki.
Ay lütfen güzel gel ya. Ben hep pembe çıkartıyorum bunda. Bu kez pembe çıkmasın. What the fuck?
Abi çıl. Abi bir saniye. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi yalan, yemin ediyorum yalan ama grup hepsiden.
Çok yakıştı. Yakışacak tabi oğlum. Ananı avradım. Ulan Allah kahretsin, dur dur düşüyorum. Allah kahretsin ya. Abi şu koltuğun geldiği hale bakar mısınız arkadaşlar?
Açmayın kapıyı, sakın açmayın. Allah, sabahtan beri beklediğim
Nerede lan, nerede nerede bekleyin.
Geçti, geçti.
Ben geliyorum, bekleyin. Ölüyü diriltsin ben.
Klipleri hazırlayın, klipleri hazırlayın. İffet Vol üç.
Oranın klibini, Allah aşkına oranın klibini
İffet Vol üç. İki tane yaptım, üçüncü sıra nasipmiş.
Abi o, o klibi istiyorum ne olur. Ne olur lütfen.
Bir dakika. Lan hayır.
Ben, ben alacağım. Bir dakika.
Nereye gidiyorsun?
O klibi benim almam lazım.
Hayır.
Aldım. Alamadım.
Oğlum hangi hangi kanaldasınız? Telsiz kanalı kaç?
Yok ölmedi ölmedi.
Telsiz kanalı kaç? Telsiz kanalı. Telsiz kanalı kaç? Lan beni siklemiyorlar ki.
Ama ışınlandı herhalde. Bu ne abi?
Beyler bir şey soracağım. Telsiz kanalı kaçtı?
Dikkat edin bu arada. Çalılara dikkat edin.
Bir dinlesen alo. Ama yeter de. Alo.
Atla araca atla, gidiyoruz.
Te- Telsiz kanalı kaç? Telsiz.
kırk bir kırk bir.
kırk bir kırk bir.